Şehir T V'den herkese merhabalar. Forvet Hattı programıyla sizlerle birlikteyiz. Yanımda Gazeteşehir spor yazarımız Serhat Köse ile birlikteyiz. Serhat abi, bugün Denizlispor'u konuşacağız. Ee, geçtiğimiz hafta e, kongre olmuştu salı günü.
Denizlispor'da ne konuşabilirsek konuşacağız.
Olmamıştı daha doğrusu.
Olamamıştı diye.
Olamamıştı diyelim ya da olmuştu demeyelim de. Ee, sen de gittin kongreye. Yani izlenimlerin nasıldı kongre hakkında? Neler düşünüyorsun?
Vallahi bir kere e, yani kimsede olmayan heyecan taraftarda var. Bu, evet. Bunu net ifade edebiliriz. Çünkü yani taraftar e, yani iyi gününde kötü gününde her zaman yanında oldu bu camianın zaten ki bundan daha da kötü olamaz camianın durumu. Ona rağmen ben taraftarın bütünleşerek e, orada bulunmasını çok yani çok iyimser karşıladım. Önemsedim. Önemli de buldum. E, hatta yani büyük çoğunlukla zaten şeyi e, kongrenin yapılacağını, hani ilk kongrede bu işin bitebileceğini öngördü.
Yani ben de öyle düşünmüştüm aslında.
Yani bizim de iz- izlenimimiz oydu gazeteciler olarak ama e, yani delegelerin çoğunluğunun sağlanamayacağını sanırım bizler de hesaba katmadık ki zaten totalde bir üç yüz delege lazımken yirmi beş delege sadece oradaymış. Süleyman Urkay'ın, Süleyman Bey'in bana ifade ettiği buydu. E, bayağı bir eksik bir sayıdan bahsediyoruz. Bu tabii yani ikinci kongre artık çoğunluğa bakılmaksızın yapılacağı için isterse on olsun, ister on beş olsun, ister üç yüz elli beş olsun fark etmeyecek. Kongre yapılacak. Ee, ama ne şekilde yapılacak, nasıl yapılacak, Denizlispor'a ne katacak onu da yapılınca göreceğiz.
Yani iki aday var gibi gözüküyor sanırım.
Tabii tabii tabii.
Erhan Ergil ve Süleyman Urkay.
Yani şöyle, hani Erhan Başkan'ın da basın toplantısına gitmiştim bundan iki hafta önce falandı.
Evet. Adaylığını açıklamıştı.
Ee, tabii tabii adaylığını açıkladığı bir basın toplantısı. Adaylığının e, mevcut yönetimde bulunan ya da işte Denizlispor'u elinde bulunduranların engelleyeceğini öngören ifadeleri vardı. Hani ben her türlü engellemelere rağmen adayım diyorum ama ben aday olsam bile beni seçmeyecekler. Beni seçmeyeceklerini bile bile aday oluyorum ben şeklinde ifadeleri vardı. Çabası takdire şayan bir kere evvela bunu söylemek lazım. Hatta taraftarın da zaten e, çabalarını takdir ettiğini net bir şekilde görebiliyoruz burada. Ee, ama kim ön plana çıkıyor diye sorarsan bana, e, yani olası bir ikili yarışta tabii ki Süleyman Urkay ismi ön plana çıkar. Çünkü geçmişte bir başkanlık deneyimi var. Yanında Yasin Özpek gibi daha önce bir yönetim yönetimin içerisinde bulunmuş, etkili bir şekilde görev almış bir isim var.
Yasin Özpek.
Ama hani e, öyle ya da böyle her iki tarafın da e, görev aldığı takdirde sonuçta bir göreve talip oluyorsunuz.
İkisi de elinden geleni yapacağını düşünüyorum.
Tabii ben bir göreve talip oluyorsunuz.
Ben de aynı şekilde. Evet.
Yani artık hani bundan daha aşağı çekilemez zaten Denizlispor.
Evet.
Yani
Yani ikisini de gönül rahatlığıyla destekleyebilirim ve memnun olurum yani kim aday olursa, ben öyle düşünüyorum.
tabii tabii. Yani taraftar da artık o kafaya geldi.
Aynen evet.
Hani artık bir, bir ya esasında hani bizlerin de taraftarın da beklediği şu an bir şey olsun artık Denizlispor'da.
İkisi de olabilme ihtimali.
Yani biz artık aslında bunu talep ediyoruz.
Evet.
Çünkü sezon bitmeden önce bile Denizlispor bir boşluktaydı. Çünkü Erhan Başkan'ın görev aldığı dönemi hatırlayalım. Yani e, Mehmet Uğur Tatar'ın e, görev aldığı bir dokuz on günlük bir süreç. Sonrasında Mecburen görevi dev-, devralan bir, e, Erhan Ergil'den bahsediyoruz ki onun çabalarını zaten hatırlıyoruz.
Erhan Ergil vardı.
İşte greviydi, şu suydu, bu suydu.
Grevi vardı, başka türlü şeyleri vardı.
E, ligin son haftalarında işte, e, farklı bir başkan, e, kazancı o görevi aldı. E, yani herkes tabii ki Denizlispor için bir şeyler yapmaya çalıştı ama e, oraya da değinmek istiyorum ben esasında. Şimdi hani tamam kongre yapılacak, Denizlispor Bölgesel Amatör Ligi hatta katılacak bu arada, onu da söyleyelim zaten.
Evet, para da yatırıldı dün itibariyle.
Hani, e, katılım ücreti ödendi ama, e, çok fazla oyuncu gönderildi. Hani zaten halihazırda, e, mevcut, mevcut kadronuzda bulunan oyuncularla yetinebilecek miydiniz Bölgesel Amatör Lig'de derken e, onları da kaybettiniz. Bir de eksi on ikiniz var. E, bu şartlarda ancak artık hani Denizlispor şöyle söyleyeyim, e, marka olarak var olabilme çabasına gidecek. Yani, e, kısa vadede ya da orta vadede mümkün değil artık üst liglere tırmanmak ya da
Yani ya da üst lige çıkarsak da bir süreç olacak yani. Bir üç sene, beş sene.
tabii tabii tabii.
Aslında Süleyman Urkay da öyle demişti yani.
Tabii tabii.
Süleyman Başkan da öyle demişti.
Tabii tabii benimle konuştuğunda da birebir görüşmemde de aynı şeyi söyledi zaten. Yani bu saatten sonra Denizlispor için hani kısa vadede böyle hani tak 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 bir an evvel işte ne bileyim e, önümüzde örnekleri vardır bu tarz takımların. E, bir, yani Çorum mesela benzer bir şeyi yaptı.
Bodrum Spor, Çorum olur. Bodrum Spor da aynı şekilde.
Bodrum keza aynı şeyi yaptı. Zamanında Hatay da benzer, benzer bir şeyi yaptı.
Hatay da aynı şekilde, evet.
Hani bun-, bunların yaptığını yapmak tabii ki çok zor. Ama ve lakin artık bu saatten sonra Denizlispor markasını var edebilme, kısa vadede bunu öngörecekler ya da isteyeceklerdir diye düşünüyorum. Yapılması gereken de zaten bu. Ama e, ben farklı, demin de söylediğim gibi farklı bir noktaya değineceğim. Geçen sene Denizlispor küme düşmeyebilirdi.
Evet.
Esasında, esasında benim söylemek, bu programda söylemek istediğim şey bu.
Son
Yani Denizlispor bu noktaya gelmeyip bugün bunları eziyetini ya da bu çileleri çekmiyor da olabilirdi. Niye? Bunu niye söylüyorum? Geçen sene Denizlispor her şeye rağmen, eksi altı puana rağmen muazzam bir çıkış gösterdi. Bunu biliyoruz. Yani yedi maçlık bir e, namağlup bir seri var.
yani inanılmaz şekilde.
dört birlik e, işte e, Kırıkkale galibiyeti, Kırıkkale galibiyeti, alınan beraberlikler, oynanan iyi futbol deplasman, zor deplasmanlarda gelen gollü beraberliklerle gelen puanlar.
Kırıkkale miydi? Kırıkkale'ydi. Burada dört yediğimiz Kahramanmaraş'tan oradan deplasmanda puan almıştık diye hatırlıyorum ben.
Aynen öyle ki hani ramak kalmıştı üç puan çıkarmamıza bir iki maçta e, playoff oynayan takımlardan.
Evet. Yani yani evet.
Şunu söyle, şunu söyleyeceğim. Bunları niye anlattım? Yani biz geçen sene sanki böyle hani e, küme düşmemeyi, kümede kalmayı konuşacakken e, takım içi yöneticiler arası çekişmeleri konuşmaya başladık.
Evet.
Gündem çok daha farklı yerlere evrildi. Yani e, taraftarın da gündemi değişti bunlarla beraber. Yani Denizli'nin gündemi değişti.
Yani ligde kalmaya kenet, odaklanamadık, kenetlemedik, kenetlenemedik.
Tabii tabii tabii. Yani ya bu işin parayla pulla bir alakası yok. Yani siz kendiniz odaklanamadınız ki futbolculara odaklayabilirsiniz.
Evet.
Yani geçen seneki bulunan yönetimde kim görev alıyorsa hepsine bu sözüm. Yani e, kümede kalmaya, Denizlispor markasını çok daha sağlam bir şekilde var edebilme şansımız varken bugün bölgeselden hatta süper amatöre düşmekten falan bahsediyoruz. Geçen sene üçüncü ligde kalınabilseydi bu sene işimiz belki çok daha kolay olacaktı.
Yani.
Yani belki borçlar manasında Daha zor olabilirdi belki ama üçüncü ligde kalmak şöyle kıymetli olacaktı.
Yani en azından bölgesel amatörden çıkmak zorlaştığı için
Çünkü tabii tabii aynen aynen onu söyleyeceğim. Yani bölgeselden artık profesyonele çıkmak çok daha zor olacağı için siz üçüncü ligde kaldığınızda belki şampiyon olmuş gibi sevinecektiniz.
yani illaki.
Biz böyle bir fırsatı sırf kişisel çekişmeler uğruna belki, ki ben öyle görüyorum. Belki başkaları görmüyor olabilir ama yani kişisel hesaplarla, kişisel çekişmelerle kulübün belki kaderiyle oynandı. Benim gözlemim bu. Sadece dıştan bakan bir göz olarak söylüyorum bunu. Ama ve lakin geçmiş geçmişte kaldı. Bu saatten sonra ne yapılabilir konuşacağımıza ya da bugününe baktığımızda artık hani başkan kim oldu, kim olursa olsun biz de spor basını olarak, gazeteciler olarak, hatta ve hatta tırnak içinde taraftar olarak bizler de elimizden gelen desteği vereceğiz. Ama şunu da net ifade ediyorum. Hani e, bazen bize yakıştırmalar yapıyorlar. İşte sen şunun adamısın, sen bunun adamısın diye. Ben Denizlispor'un adamıyım kardeşim. Hepimiz Denizlispor'un adamıyız. Taraftar da biz de aynı fikri beyan ediyoruz. Aynı düşüncelere hakimiz. E, Denizlispor'dan taraf olmak mesele ise biz de o meselenin tam içerisindeyiz esasen. Yani e, son bir şey daha söyleyeceğim bu konuyla alakalı.
Yani,
Denizlispor'un dışında bir konuyla alakalı bir şey söyleyeceğim. Tabii şehrin bir takımı daha var, Denizli İdman Yurdu. Evet, e, Denizlispor taraftarının e, böyle bir şeyi var. E, bir düsturu var. Yani Denizlispor dışında başka bir takımı kabul etmeyiz gibi sert katı bir kuralı var.
evet.
Evet, takımdaşlığı, taraftarlığı kabul edebiliyorum ama e, öyle ya da böyle Denizli İdman Yurdu da bu şehrin bir takımıdır. Hani tabii ki Denizlispor'la aynı kefeye koysunlar. En az Denizlispor kadar desteklesinler, işte deplasmanına gitsinler, şunu yapsınlar, bunu yapsınlar demiyorum. Desteklemiyorsak en azından dışlamamak gerekiyor. Çünkü yani isminde Denizli olan bir takımdan bahsediyoruz burada. Bunu bir dipnot olarak söylemek istedim sadece. E, profesyonellikte bir takımımızın olması öyle ya da böyle yani beni şahsen sevindiriyor. Bunu eklemek istedim sadece.
Aslında taraftarların arasındaki oluşan bu alevlenme de hani bazı hani yöneticilerin ya da yanlış yapılan sosyal medyadan atışmalar olsun bilmem ne olsun aslında bunları alevlendirdi yani. Bu tarz şeyler de yaşanmasaydı belki çok daha bugün çok farklı olabilir.
Tabii tabii tabii.
Tamam.
Ben biraz aslında o şeyi şuna yoruyorum. Yani Denizlispor'un aslında bugün başarılı bir Denizlispor olsaydı Denizli İdman Yurdu da destek görebilirdi. Yani şöyle düşünelim.
Evet.
Bugün Denizlispor Süper Lig'de, önümüzdeki sezon Süper Lig'de oynayacak olsa, yani birinci Lig'den Süper Lig'e çıkmış bir Denizlispor portresi Denizli İdman Yurdu'da bölgeselden üçüncü Lig'e çıkmış bir takım olarak gene karşımızda dursaydı.
Deniz İdman Yurdu dediğiniz gibi destek görebilirdi yani. İki takımımız ne güzel olurdu ama şimdi Denizli, Denizlispor düştüğü için zaten şu an bu alevli.
Aynen öyle. Yani esas markamız amatördeyken hani markanın bir tık altında olan İdman Yurdu bugün profesyonelde oynayacağı için hani böyle bir feveran durumu söz konusu taraftarda.
Tabii aynen.
Anlayışsız değilim bu konuda. Tabii ki dediğim gibi hani bu bir üzüntüdür. Bizler için de bir üzüntü. Ama bunun acısını bence Denizli İdman Yurdu'ndan çıkarmamak gerekiyor. Ha, Şöyle bir durum. Yarın bir gün e, Deniz İdman, ki ben Denizli İdman Yurdu yöneticileriyle de görüştüm bu konuyu. Kesinlikle Denizlispor'u yani kendilerinden bağımsız olarak görmüyor. Onlar da biliyorlar bu şehrin markasının Denizlispor olduğunu ki İbrahim Bey de bunu söylüyor. Hocasına, hocasından yöneticisine onlar da bunu söylüyor. Bu şehrin markası Denizlispor'dur. Ama biz de Denizli İdman Yurdu olarak Denizli'yi temsil edeceğiz diyorlar. Bu çok çok doğal, çok mantıklı bir şey değil mi? Yani daha geniş çerçeveden bakalım. İstanbul'un Fenerbahçe'si de var, Beşiktaş'ı da var, Galatasaray'ı da var. Yani bugün geçen daha yakın dönemlere kadar Kayseri'nin Kayserispor'u da vardı, Kayseri Erciyes Sporu da vardı.
Erciyes vardı.
İki takımın da taraftarı vardı. Yani ben bütün Denizlispor taraftarı gitsin Denizli İdman Yurdu maçını desteklesin ya da bağırsın, çağırsın, son dakikaya kadar nefesini tüketsin demiyorum. Destekleyebilirler. Desteklerlerse de mutlu olurum. Lakin Denizlispor'un yerine koymuyorlarsa da destek olmuyorsanız köstek olmayacaksınız. Ortada bir takım var. Bunun varlığını da kabul edeceksiniz diyorum bu manada. Bu konuda söyleyeceklerim de bu kadardır zaten.
Anladım. Ee, kongreyle alakalı başka bir söyleyeceğiniz bir şey yoksa
Valla şöyle, son olarak şunları söylemek lazım. Şimdi önümüzdeki hafta zaten artık şurada sayılı sayılı saatler, sayılı saatler kaldı diyebiliriz.
evet. Üç gün sonra
Allah hayırlısı olsun diyeceğiz. Çünkü yani öyle bir noktaya geldik artık, hani bugün sen çıksan başkan olacağım desen seni de destekleyeceğim. Yani işte bizim çekim ekibinde bulunan arkadaşlar da çıksa gitse de ben başkan olacağım, Denizlispor'u kurtarmaya çalışacağım.
yani
Yani kurtarmak değil artık, kurtarmaya çalışacağım diyeni destekleyeceğiz. O durumdayız. Ee, Denizlispor için çaba gösteren kim varsa hepsine şimdiden teşekkür etmek lazım.
en ufak bir umudun arkasından gitmek istiyoruz artık.
Aynen öyle. Ta- taraftar da onu bekliyor.
Bir umut görmek istiyoruz yani öyle söyleyeyim taraftar olarak.
Taraftar da onu bekliyor. Böyle bir, bir kıvılcım yansın, alevlensin, büyüsün de artık Denizlispor e, en azından uzun vadede de olsa böyle bir yoluna devam edebilecek konuma gelsin istiyor. Bizler de bunu talep ediyoruz. Başka bir şey beklediğimiz yok.
O zaman bugünkü konumuz, programımız bu kadar olsun.
Öyle diyelim.
Kongreden sonra yeni programda görüşmek dileğiyle o zaman. Şehir T V'de kalın, hoşça kalın. Bir sonraki programda görüşmek üzere.